Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Ee, tek renk bir oya. İsterseniz uç kısmını farklı yapabilirsiniz ama ben tek renk daha çok beğendim. Ee, tığ battıyı yaparken ikişer zincir çekerek yapıyorum aralarında. Ee, önce oyamın alt kısmını öreceğim. Daha sonra üst kısmını hemen göstermek istiyorum. Ee, oyamın alt kısmını yaparken arkadaşlar e, alt kısmı şu şekilde yapılıyor. Ee, bir örümcek çekiyoruz. Normal büyüklükte, çok büyük olmayacak şekilde. Tığ battıda üç boşluk bırakıyoruz ve uç kısmını tamamlıyoruz. Hemen yapalım. Örümcek yaparken zincirle başlıyorduk. Ee, eğer zincir yapmazsak arkadaşlar kullanırken biraz örümceğimiz gevşiyor. Bir defa doladım. bir, iki, üç tane boşluk bırakıyorum. Dördüncüye gelince çift kat çift kat çekerek trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve yedi tane dolduracağım arkadaşlar. bir oldu. iki, üç, şöyle katlayayım. dört, beş, altı, yedi, şu şekilde sekizinci tığ battının altında. Tekrar bir zincir çekiyorum örümceğe başlamadan önce. Şu şekilde normal büyüklüklerde örümceğimi yapıyorum. Bir defa doluyorum. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bıraktım. Dördüncüye şu şekilde yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve burada arkadaşlar yedi tane sık iğne yapıyorum. sekizinci sık iğnem tığ battının altından girilecek. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Hemen tığ battının altından da girip tutturuyorum. Sökülme yapmasın. Hemen yaptıklarımıza bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi üst kısmının yapımını anlatacağım. Oyamın üst kısmını yaparken arkadaşlar örümcekle başlıyorum. Şu arayı dolduracak kadar büyüklükte bir örümcek yeterli. Küçük, yani normal ölçülerden biraz daha küçük olması gerekiyor. Şu şekilde. Tabii ipin arasına girdik ama şöyle düzeltelim. Sonra bir defa doluyorum. Oluşturduğum tepeciğimin ucundaki beş zincirime üç defa gireceğim. Normal ikili trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir defa doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Böylece ikili trabzanlar yapacağım. üç tane daha. Taban kısmı bu şekilde çiçeğimin. Yan taraftayım. Burada beş zincirim var arkadaşlar. beş. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Bir defa doluyorum. Az önceki oluşturduğum yuvaya tekrar üç.
iki, üç. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Aynı yuvaya çift kat çift kat çekerek üç tane trabzan yapıyorum. üç. Ve arkadaşlar üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuraya tutturuyorum. Şöyle göstereyim yakından. Şuraya tutturuyorum. Tutturalım. Şimdi oyamın ters yönündeyim şu anda. Düz tarafına geçiyorum. Şuradayız arkadaşlar. En son kısmın kirpiğini geçeceğiz şimdi. Hemen yapalım. Kirpikler beşer tane her kanatta ve dörder zincirle hazırlanıyor. beş zincirle de yaptım ben ama güzel durmadı. iki, üç, dört, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, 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 bir sık iğne. Şimdi ilk kısmı yaptım. Çok mu parladı? Şöyle göstereyim. Sonra hiç e, arada zincir falan çekmeden yandaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Arada fazlalık hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Zincir yok ya da herhangi başka bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş, dört zincir. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Burayı da beşe tamamlayacağım. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Gene bir yuvadan diğerine atlarken sık iğne ile atlıyorum. Arada zincir falan çekmeden. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, şöyle kapatalım. iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, dört olmuş. Bir tane daha yapalım. iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Şimdi çiçeğimin motifi burada bitti. Şöyle göstereyim yakından. Burada arkadaşlar örümcekle diğer tepeye geçeceğim. Gene küçük bir örümcek, büyük olmayan. Örümceğimi yapıyorum. En sondaki yaptığım tepemin üstüne tutturuyorum. Hemen bakalım yaptığımız motife. Bunlar benim daha önceden yaptıklarım arkadaşlar. Şunu birlikte yaptık. Ben çok beğendim bu örneği. Bence çok zarif. Zaten tek renk oyaları çok seviyorum. İnşallah siz de benim gibi beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Böylece e, her gün yayınlamaya çalıştığım örneklerimi görme fırsatı bulursunuz. E, denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ellerinize sağlık.